Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün bu videomuzda ilk dönem tekrarı yapacağız. Ve ilk dönem, ilk ünitemiz olan Life, yaşam ünitesi, hayat ünitesiyle başlayacağız. Biliyorsunuz ki bir önceki videolarımızda 8. ünitemize kadar geldik. Şimdi 9 ve 10. ünitemize geçmeden ilk dönemi birazcık hatırlatmak istiyorum size bu haftaki videolarımda. Biliyorsunuz ilk dönem birinci ünitemiz Life, yaşam ünitesiydi. Ve biz bu ünitemizde günlük hayatımız içerisinde yaptığımız My Daily Routine, rutinlerimize bakmıştık. Ve bu rutinlerimizi hep birlikte konuşmuştuk. Şimdi bunları tekrar edeceğiz. Ve bu rutinlerimizle birlikte saatlere bakacağız. Saatlerimizi tekrar edeceğiz. Haftanın günlerine, yılın aylarına bakacağız. Ve yine bu ünitemizde geçen Simple Present Tense, geniş zamanımıza bakacağız. Hepsi bu ünitemizde yer alıyor. Bir göz gezdireceğiz, hatırlatma yapacağız. Evet sevgili öğrencilerim, ilk olarak biliyorsunuz ki günlük rutinlerimizle başlamıştık. Hayatın içerisinde var olan çeşitli rutinlerimiz vardı. Bunlar yer yer çeşitlilik gösterse de biz genel olanları, en genel olanları, herkesin günlük hayat içerisinde yaptıklarını yazmıştık. Başlayalım. Get up. Ne demiştik çocuklar? Kalkmak. Hatta bununla ilgili bir wake up, uyanmak da vardı. Hemen ardından elleri ve yüzü yıkamak demiştik. Daha sonra have breakfast. Breakfast, kahvaltı. Kahvaltı yapmak. Evet, dress, elbiseden de hatırlayacağınız üzere kıyafetlerimizi giyinmek, üstümüzü giyinmek anlamında. Üst giyinmek anlamında. Daha sonra şu an evet zorunlu bir tedbir arası versek de aslında düzenli olarak yaptığımız bir go to school, yani okula gitme eylemi vardı çocuklar. Okula gitmek. Derslerin başlaması ki burada da start lessons'tan anlayabilirdik. Have lunch, öğle yemeği. Daha sonra come back home, eve geri gelmek. İki tane sevgili öğrencilerim birbiriyle benzer anlam taşıyan kelimem var. Bunlardan birisi have a rest, dinlenmek. Diğeri de take a nap, şekerleme yapmak. Böyle hatta bununla ilgili konuşmuştuk hatırlıyorsanız. Kısa böyle yarım saatçik böyle bir uyku bile çok tatlı gelebiliyordu, bizi dinlendirebiliyordu, şekerleme yapıyorduk. Tabii ki do homework, ev ödevi yapmak, unutmayacağımız günlük rutinlerimiz içerisinde. Listen to music, müzik dinlemek. Have a shower, duş almak, banyo yapmak anlamında. Have dinner, akşam yemeği, ailece hep birlikte yenilen akşam yemeği. TV, television'dan anlayacağınız üzere çocuklar, televizyon izlemek. Tabii ki yine aksatmayacağımız günlük rutinlerimiz içerisinde read book, kitap okumak, düzenli hale getirmemiz gerekiyor. Brush teeth, dişleri fırçalamak ya da diş fırçalamak ve go to bed, yatağa gitmek, yani uyumak anlamında kullanılıyordu. Tabii burada çeşitli arada yaptığımız şöyle yıldız koyarak gitar kurslarına gitmek gibi ya da işte piyano kursuna gitmek gibi, kurslara katılmak gibi ya da alışveriş yapmak gibi ya da basketbol, voleybol, tenis oynamak gibi çeşitli tabii ki arada eylemlerimiz de var. Bunlar da yaptığımız eylemler arasında ama biz günlük bir rutin içerisinde yaptıklarımızdan en çok çıkanları vermek istedik size. Şimdi sevgili öğrencilerim, tabii ki biz bu günlük rutinlerimizi bir zaman dilimine göre yapıyoruz. Bir saat dilimine göre yapıyoruz. Ve bunu sorarken de biliyorsunuz ki bir sorumuz var. What time is it? Yani saat kaç diyoruz çocuklar. Ve saat kaç derken de tabii ki sorduğumuz soruya verdiğimiz saate göre verdiğimiz cevaplarımız var. Bunların üzerinde çok durmuştuk ve bunlarla ilgili çok fazla alıştırma ve örnek çözmüştük. Unutmadığınızı varsayarak bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Şimdi en kolay ve en basit olan saat dilimimizle başlayalım isterseniz. Örneğin 09. Tam bir saat. Yani ben burada diyeceğim ki saat tam 9'dur. O zaman it is. Saat kaçsa onu yazıyorum sevgili öğrencilerim. 9 o'clock. Burada evet bize tam anlamını veren kelimemiz, altını çizdim. Saatimiz kaçsa onu yazıyoruz. 8 ise 8, 5 ise 5. İngilizce karşılığı şeklinde onu yazıyoruz. İkinci saat dilimim ise yarım buçuk. Biz burada Türkçe olarak diyoruz ki saat 12.30. Bir de bunun İngilizce versiyonunu birlikte hatırlayacağız. Siz de benimle birlikte tekrar edebilirsiniz videoyu izlerken. It is. İngilizce'deki buçuk yarım kavramım saatleri söylerken sevgili öğrencilerim half past. Kaç buçuksa onu yazıyorduk. 12. 12 buçuk dedik. Saat 12 buçuktur dedik. Buçuk yarım kavramımızı kırmızıyla yazdım. Şimdi bir çeyrek geçe kavramı yazıyorum çocuklar. 4:15 çeyrek geçe. İngilizce'deki çeyrek geçe kavramımız ve birazdan yazacağım çeyrek kala kavramımız birbirinden farklı. It is. Bakın çeyrek geçe kavramını yine kırmızıyla yazıyorum. Quarter past. Kaçı çeyrek geçiyorsa onu yazıyorum. Four. 4'ü çeyrek geçiyor dedim. Kaçı çeyrek geçiyorsa çocuklar onu yazıyorsunuz. 3'ü çeyrek geçiyor olabilir. 7'yi çeyrek geçiyor olabilir. Kaçı çeyrek geçiyorsa siz onu yazıyorsunuz. Ve ne yazalım? Diyelim ki 10:45. Evet, burada da bir çeyrek kala kavramı yazdık. Diyeceğiz ki 10:45. Türkçe olarak saati okuduğumuzda 11 olmasına 15 dakika var. Yani 11'e çeyrek var diyeceğiz çocuklar. O zaman hemen yazıyoruz. It is. Çeyrek kala kavramını yazıyorum. Quarter to, çeyrek kala demek. Ve kaça çeyrek varsa onu yazıyorum. Burada 10:45, 11'e çeyrek var demek. Hemen 11 rakamımı yazıyorum. 11. Evet çocuklar, 4 ana başlık halinde temel olarak anlattım. Tabi burada bir de ufak anlatmak gerekirse çeyrek kala ve çeyrek geçeden sonra bir dakika olarak geçe ve dakika olarak kala vermiştik. Biliyorsunuz İngilizce'de Geçe ve kala kavramlarım. Hemen birer örnek yapalım. Diyelim ki 02.05. Ne demiş oldum ben burada çocuklar? 2'yi 5 geçiyor diyeceğim. Burada dikkat edeceğiniz şey, dakika her zaman önde olacak. O zaman hemen yazıyorum. It is dakika önde 5. İngilizce'deki geçe kavramım 5 past 2. Saati de sona yazdım. Dedim ki 2'yi 5 geçiyor. Bir de dakika olarak kalan vardı benim. Hemen yapalım. 4.40. Yani ben burada diyeceğim ki Türkçe olarak saati ilk düşündüğümde 5'e 20 var. 5 olmasına 20 dakika kalmış. Yani buradaki 40 şeklinde yazmıyorum. Biliyorsunuz ki 1 saat 60 dakika ve 60 dakikadan da buradaki dakikam olan 40 dakikayı çıkardığımda kalan dakikamı yazıyorum. Yani 20 dakika. It is 20. Bu sefer kala kavramımı yazıyorum. To. Ne demiştik çocuklar burada? 4.40 5'e 20 var demekti. It is 20 to 5. 5'e 20 var dedik. Ağırlıklı olarak tabii ki biz özellikle kitaplarda ilk 4 kalıbı kullanıyoruz. Yani tam, buçuk yarım, çeyrek geçe ve çeyrek kala. Ama ben yine dakika olarak geçe ve dakika olarak kalayı da vermek istedim. Bir kez daha saatlerimizi tekrar etmiş olduk. Şimdi çocuklar saatlerimizle birlikte evet burada aslında diğer ünitelerimizde de çok sık tekrar ettiğimiz bir simple present tense yani geniş zaman kavramı var. Biliyorsunuz ki geniş zaman bizim önümüze sıklıkla çıkan bir zaman kalıbı, sık kullanılan bir zaman kalıbı. Şimdi birlikte geniş zamanı bir tekrarlayalım çünkü bu ünitemizde de özellikle my daily rutinlerimizi verirken geçiyor. Şimdi hemen başlayalım. Dedik ki geniş zaman. Ne demiştik çocuklar geniş zaman için? Belli başlı kurallarımız vardı ve bu kurallara uyarak ilerliyorduk geniş zaman cümlesi yaparken. O zaman hemen başlayalım. Bir özne ayrımımız vardı. Dedik ki I, you, we, they özneleri ve bir de üçüncü tekil kişi dediğim he, she, it öznelerim var. I, you, we, they öznelerimden sonra geniş zamandaki verb, fiilim daima birinci halindeyken He, she, it, üçüncü tekil kişi öznelerimden sonra da fiilin birinci halinde ama dedik. Orada bir ama but kavramını kullandık. Çünkü olumlu cümlelerde dedik, pozitif cümlelerde, simple present tense geniş zamanda he, she, it üçüncü tekil kişi öznelerimin fiili daima S, S ve ES takısı alır dedik. Bunu unutmayacağız. Özellikle sınavlarda sıklıkla sorulan bir kalıp çocuklar. Ve burada yazdıktan sonra isterseniz nesne de getirebilirsiniz. İsterseniz zaman kalıplarını da getirebilirsiniz. Size geniş zamanı veren. Neydi bunlar? Every day gibi. Every week gibi. Every month gibi. Yani buradaki asıl kelimem aslında every, her demek. Her gün, her hafta, her ay, her yıl gibi çocuklar. Bunlar olumlu cümle yaparken, olumsuz cümle yaparken ve soru cümleleri yaparken kullandığımız zaman kalıplarımız. Ve tabi burada her zaman olumlu cümle yapmıyorum. Olumsuz yaparken bazı yardımcı kalıplarım gelecek. I, you, we, they'de don't yardımcı kalıbımız bize eşlik edecek. He, she, it'te ise çocuklar doesn't yardımcı kalıbımız bize eşlik edecek olumsuz yaparken. Ama burada dikkat edeceğim şey, cümlemin içerisinde doesn't var ise eğer he, she, it öznemin içerisinde yer alan fiilim asla s takısı almaz. Yine aynı kural soru cümlelerinde de geçerli olacak. Soru yaparken biliyorsunuz ki yardımcı kalıplarımızı başa getiriyoruz. I, you, we, they'de do, he, she, it'te does yardımcı kalıbım gelecek soru cümlesi yaparken başa ve does kalıbım var ise eğer cümlemin içerisinde soru cümlesi olarak asla he, she, it ile yaptığım cümlemdeki fiilim s takısı almaz. Buna lütfen özellikle boşluk doldurma sorularında dikkat ederek ilerleyin çocuklar. Buradaki önemli kuralımız bu. Sınavlarda da dikkat etmeniz gereken kuralımız bu. Ve bunun haricinde biliyorsunuz ki geniş zamanla birlikte kullandığımız bir soru kalıbımız var. Bu da how often. Bir eylemi, bir işi, bir durumu ne kadar sıklıkla, ne kadar aralıkla yaptığımızı bize bildiriyor ve biz burada bazı sıklık zarfları kullanıyorduk. Eminim siz şimdi benimle birlikte hatırlayıp tekrar edeceksiniz. Always gibi, usually gibi, often gibi, sometimes gibi ve never gibi. Burada ne yapmıştık çocuklar? %100'den %0'a doğru bir iniş sergilemiştik. Çünkü always daima, her zaman demekken usually genellikle, often sık sık, sometimes ara sıra bazen ve never asla, hiç anlamında kullanılıyordu. Burada dikkat edeceğimiz şey şuydu ki bu sıklık zarfları daima cümlede özneden sonra kullanılırdı. Hatta bununla ilgili I always, ben daima dedim. Get up early, erken kalkarım. Ve ne yaptım? Bakın. Öznemden sonra getirdim. Yine simple present tense ile ilgili çocuklar dikkat edeceğiniz şey S takısıydı. Hemen bununla ilgili mesela I play the piano every weekend. Dedim ki ben her hafta sonu piyano çalarım. Bakın öznem I, U, V, they özneler içerisinden I olduğu için fiilim orijinal haliyle kaldı. Bir ek almadı. Direkt verb one. Ama eğer benim fiilim ek alacaksa şu öznelerden birisi olması gerekiyordu. He, she, it ve ben burada she'yi seçtim. Aynı cümleyi she ile yapacak olursam çocuklar hemen tabii ki play ne oluyor? Plays the piano every weekend. O her hafta sonu piyano çalar dedik ve bir geniş zaman cümlesi olarak karşımıza çıktı. Evet sevgili öğrencilerim, bu ünitede Simple Present Tense önemli ki gördük, diğer ünitelerimizde de karşımıza çıktı. Ve yine bu ünitemizde karşımıza çıkan, biliyorsunuz ki aslında sizin ilkokuldan itibaren bildiğiniz haftanın günleri ve yılın 12 ayı, mevsimler ve günün parçalı bölümleri dediğimiz, işte günaydın derken, iyi öğlenler derken kullandığımız kavramlarımız vardı. Şimdi burada başlayalım. Morning sabah ki good morning günaydın diyoruz. Afternoon öğlen, öğlenden sonra anlamında. Evening akşam ve night gece. Bunu unutmuyoruz ki bunlar zaten sizin bildiğiniz kavramlarınız sevgili öğrencilerim. Ve haftanın 7 günü. Evet, artık ezbere biliyoruz bir 6. sınıf öğrencisi olarak. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ve tekrar Sunday olarak başa dönüyor. Biliyorsunuz ki bunlardan 5 tanesi weekdays, hafta içi, 2 tanesi de weekend, hafta sonu olarak, hafta sonu günleri olarak karşımıza çıkıyor. Ve yine yılın 12 ayı var ki bunu da zaten ezberlemiştiniz, ezbere biliyorsunuz. Neydi bunlar? January, Ocak, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November ve December. Hatta bunu öğretirken de son dörtlü olarak ezberlemiştik. Sonu berle bittiği için karıştırılabiliyordu. Son dörtlü olarak ezberlediğimizde SOND şeklinde karıştırmadan sıralamayı yazabiliyorduk. Ve seasons, mevsimler. Biliyorsunuz ki 4 tane mevsimimiz var çocuklar. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, yani spring, summer, autumn ve winter olarak sıraladık. Yine burada hemen ufak bir hatırlatma yapacağım. Sonraki ünitelerimizde de gördük ama çocuklar, bir in, on, at kullanımı vardı karşımıza çıkan. Hemen çok ufak böyle en buradaki gösterilen haliyle in, on ve at cümle içerisindeki geldiği yerler ve kullanımları. Biliyorsunuz ki in özellikle günün parçalı bölümlerinden morning, afternoon ve evening şeklinde geliyordu. Burada geçtiği için yazıyorum. On özellikle günlerden önce geliyordu. At ise yine burada geçtiği için yazıyorum. Saatlerden önce geliyordu kullanım alanı olarak. Burada geçtiği haliyle yazdım. Bizim için önemli kavramlar. Evet sevgili öğrencilerim, bu ünitemizde lütfen haftanın günlerini, yılın ayını, mevsimleri ve in on at kullanımını unutmayın. Simple present tense önemli. Geniş zaman sıkça kullanıyoruz ünitemiz içerisinde cümle yapısı oluştururken. Saatler önemli. Gün içerisinde de rutin saatleri konuşma yaparken de kullanabilirsiniz. Ve tabii ki günlük rutinlerimiz, my daily rutinlerimiz bu ünitede sıkça geçmişti. Lütfen bir kez daha tekrarlarınızı yapmayı unutmayın. Sizleri özledik. Sizlere güveniyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. See you.